Selam herkese, Erşah Kahraman İngiltere'den bildiriyor. Bugün yine bir Erşah Abi videosundayız. Bugün konumuz ne? Bugünkü konumuz ortalama olmak ya da olmamak. Tabii bir tane de kitap tanıtımı olacak. İlla ki ayarladığım bir kitap tanıtımı var da. Aslında bu, bu, bu kitabın ana konusuyla değil ama içerisinde anlattığı bir kısımla e, aynı şeyden bahsediyorum. Yani bir iş hayatına atılmak isteyen kişiye, girişimciye verilmesi gereken en önemli öğütü e, bu kitabın içerisinde bulabileceksiniz. Fakat e, aslında bu, bu, bu fikir tamamen eğer ki siz bir işe başlayacaksınız ya da bir iş yapmak istiyorsanız aklınızda tutmanız gereken en yüksek bilgi. Ortalama olmak ne demek? Abi ortalama olmak şu. Yani bir şey yaparken en iyiyi, yani en üstteki biri, ikiyi, hadi maksimum üçü hedefleyemiyorsanız o işe girmemeniz gerektiği. Şimdi bu bir iddia aslında. Bu tabii yani kimisi bunu kabul eder, kimisi etmez ama fikir bana güzel geldi. Çünkü yani e, ortalama olacaksan hiçbir şeye girme. Yani bir şeyin ortalaması olacaksan o işte, o girişimle hiç uğraşma. Kendine başka bir yöntem, başka bir rota çiz. Çünkü eninde sonunda bir noktaya geldiğinde ortalama olduğun için o işle alakalı daha fazla bir şey yapmak için içinde ne bir heves, ne bir istek, ne bir çaba, ne bir gayret, ne bir güç bulabileceksin. Ortalama olmak nedir? Bu bir Amerikan tabiri aslında. Average Joe diye bir şey vardır. Yani şey, ortalama bir Amerikan erkeğini anlatır. Yani şeydir, men olmasının sebebi o. Yani ortalama bir insan. Yani ortalama, her şeyin ortalamasında. Yani her şeyden birazcık yapıyor ama hiçbir şeyde bir şey olmuyor. Yani hiçbir şeyi tam olarak en üst seviyede böyle isteye isteye veya sonuna kadar yapmıyor. Civarınızda böyle insanlar vardır. Belki yani hani e, kimi zaman ben de kendimi öyle hissettiğim zamanları yaşıyorum. Yani mesela herkes soruyor, abi işin ne senin? Girişimciyim diyorum. Tamam da abi ne iş yapıyorsun? Ya işte girişimciyim, girişimcilik mesleğim. Yani bir yerlerde bir fırsatlar gördüm mü oradan faydalanmanın peşindeyim. Fakat e, şimdiki okuduğum kitap biraz da böyle benim bu iş hayatına bakış açımı hafif böyle bir değiştirdi gibi. Ve en üstü hedeflemiyorsan, en tepeyi hedeflemiyorsan hani bu girişimlerde bulunmaman gerektiğinin daha doğru olduğunu anlattı aslında bana da. Ortalamayı oynayan şirket nedir? Şöyle düşünün. E, yüz bin T L'lik bir pasta var, bir piyasa var girmek istediğiniz işte. Abi biz bu yüz binin yani işte beş binini alsak, altı binini alsak, işte yüzde yedi, yüzde sekiz, yüzde dokuz, hadi biraz daha iyi yapsak yüzde on, on ikisini falan alsak tamamız abi biz falan. Bu işte ortalamaya oynamak. Yani hani günümüzü idare etsin, birazcık da yatırımımıza ihtiyacımız olsun falan.
Bunu hedefliyorsanız güzel kardeşlerim, bir gün gün geldiğinde bırakacaksınız. Pes edeceksiniz, sıkılacaksınız veya şey olacak, aydınlanma yaşadım ben diyeceksiniz. Çünkü başka bir şey istiyorum diyeceksiniz. Çünkü niye biliyor musun? Çünkü o ortalama, o average Joe, o ortalama, Türkiye Türkçe çeviriyorum bunu. Ortalama Ahmet, hani average Joe ortalama. O ortalama Ahmet kafasıyla o işte daha fazla verecek bir şeyiniz yokmuş gibi zannedeceksiniz. Yani işte şirketler de aslında böyle. Düşünelim şimdi. Bununla alakalı mesela bir, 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 bir iki kişiye söyledim bu lafı. Dedi ki mesela oğlum herkes bir ya da iki olursa üç olmaz ki bu dünyada. Tamam olmaz ama benim anlatmaya çalıştığım şey şu aslında. Hani iş hayatında da veya paranın kontrolünde de böyledir ya. Tepedeki bir güruh vardır. Alttaki tabakanın kazandığının hepsinden hepsi kadar kazanır hani. İşte o, o tabakaya oynamak için uğraşmak, o tabakaya girebileceğim. Yani bu şirketle o tepedeki şirketlerle kapışabilirim. Onların yerini alabilirim mantalitesindeki insanlar da yeni şirketleri, o çok bilinen şirketlerin başında duruyorlar. Çok eski değil. WhatsApp şurada kurulalı ne kadar oldu? Şu anda hepimiz WhatsApp'tayız. WhatsApp'tan önce kim vardı abi? Biz ne yapıyorduk? M S N yapıyorduk. Bilgisayar üzerindeydik. Ya da işte e, Facebook'un o zamanlar böyle Messenger gibi değil de chat olarak ortamı vardı. Onu kullanıyorduk. Yani mesajlaşma yapıyorduk, anladın mı? Düşünsenize şimdi yani bundan bir on sene önceki G S M şirketlerinin hani o mesajlaşmadaki üstünlüğünü düşünün. Şimdi günde neyle mesajlaştığınızı düşünün. Mesela WhatsApp'ın karşısında kim var? Viber var mesela. Ülke ülke değişiyor bunlar ama bunlar hep kafaya oynayan adamlar. Peki bunlar ne yaptılar abi? Bak bunların kafası neydi? Mesajlaşma işini internet üzerinden yapacağız ve mesajlaşmayı o büyük babaların elinden alacağız. E ne yaptılar abi bunlar? Aldılar. Çünkü niye? Mesajlaşmada olmayacak, olamayacak, yapamayacağımız şeyleri eklediler. Video göndermeler, efendim şey e, fotoğraf paylaşmalar, efendim emojiler, şunlar bunlarla falan desteklediler. Ya şunu düşünün, on sene önce WhatsApp kullanmıyordunuz ya. WhatsApp yoktu. Adamlar geldiler ve bir şeyi değiştirdiler. Yani işte o average'lıktan, yani ortalamadan, ya mesajlaşmalar gene G S M üzerinden devam eder de hani işte bizden de birazcık hani bizden de mesajla, bak bu kafada değillerdi. Yani piyasayı ele geçirmek için girdiler ve başarılı oldular. WhatsApp'ı tanıyorsunuz. Peki WhatsApp'tan başka hiç mi böyle mesajlaşma sistemi yok? Var. Abi WhatsApp'ı mı Facebook satın aldı? Ulan Facebook satın almadan önce neydi? Adamlar yani Facebook evet on dokuz milyarı taps diye bastı ama on dokuz milyarı basmak için de bir sebebi vardı. O adamlar, o yapanlar, o kuranlar getirdi onu bir seviyeye. İşte adamların niyeti ortalama olmamaktı. İşte ortalamaya oynamadığınız müddetçe o parmakla gösterilen adam olursunuz. Biliyorum Erşah abi videolarını çok genç kardeşlerim izliyor. on sekiz yirmi dört yaş arası çok izliyor bunları. Bana da hani e, gönderdiğiniz mesajlardan falan filan bunu algılıyorum zaten. Onlara sesleniyorum. Kendi işini yapmak isteyenlere. Yani benim yaşımdakileri, daha işte benim gibi on sekiz yirmi senelik işte iş yapma tecrübesi olanları hani akıllandırmak çok kolay değil. Beni bile akıllandırmak çok kolay değilken ben nasıl gideyim de insanlara ya bak bunu böyle mi yapsanız daha iyi olur diyebilirim ama siz genç kardeşlerime sesleniyorum. Bak güzel kardeşim, Yani dünyayı değiştirmek istiyorsan, harika bir fikrin varsa ve dünyayı değiştiririm bununla diyorsan değiştirebilirsin. Bunu düşünüyorsan o fikrin peşinde koş. Ancak şu anda bana mesaj geliyor. Abi benim bir fikrim var. E-mailler atıyor kardeşlerim sağ olsun. Abi benim bir e-mail işte bir, bir, bir fikrim var. İşte aplikasyon fikrim var. Bu arada aplikasyon iyidir ha. Aplikasyon fikriniz varsa bunun üzerine yoğunlaşın. Neyse bir benim bir aplikasyon fikrim var abi. İşte soruyorum, bir iki soruyla deniyorum bakayım. Yani neyi düşünüyor diye. Ben hiç bugüne kadar şey görmedim. İşte abi pazarın lideri şu, ikincisi bu, üçüncüsü bu. Ben bunların arasında çok büyük ihtimalle üçüncülüğe ilk önce çıkıp sonra hiç böyle düşünen yok. Çünkü bize böyle öğretilmedi. Yani bizim atasözlerimiz yani azıcık aşım kaygısız başım, anladın mı? Yani ya bunu hani öyle vahşi kapitalizm olarak anlatmıyorum. Hani böyle en tepeye çıkacaksınız, eze eze gideceksiniz. Bunu demiyorum. Ama bir şey yapmak istiyorsanız o şeyde en tepeye oynayabileceğinize inanıyorsanız o işi yapmaya başlayın. Niye biliyor musunuz? Çünkü eninde sonunda eğer başka türlü yaparsanız düşeceğiniz yer neresi biliyor musunuz? Burası. Bu kitap Seth Godin'in kitabı. Seth Godin'i bilmeyenler için söyleyeyim, kendisi pazarlama kitaplarının gurusudur. Ee, işte Morinek kitapları vardı adamın. Bayağı tutulmuştu zamanda. Ben de severdim. Hatta rahmetli Arman Kırım Morinek'in e, Akıllısı diye bir kitap yapmıştı. O da çok önemli bir insandı. Onu da erken kaybettik ya mesela, yani şey anlatıyordu. Şimdi ben bu kitap yeni çıkmış bir kitap zannediyordum. İçerisinde baktım, birinci basımı Şubat iki bin sekizmiş abi. Ya nasıl, nasıl görmedim, nasıl düşmedi elime bilmiyorum. Belki Türkiye'ye getirdiler, bastılar ve geçti bilmiyorum. Yayın evi de, hatta yayın eviyle de bir başka bir konuyla alakalı yazıştım. Kendi kitabım çıkacaktı, onunla alakalı yazıştım. <laughs> Yok öyle değil. <laughs> Bir iki bir şey vardı kitapla alakalı, onu yazdım. Profil Kitap diye bir kitap şirketi, onlar basmışlar bunu. Ee, abi bak bir şey söyleyeceğim. Okuması çok kolay. yetmiş iki sayfalık bir kitap. Fiyatı neymiş? Kaça almışız bunu? on üç elliye almışız. Şu an yedinci baskısı benim elimde. Ee, yazıştığım için biliyorum. sekizinci baskıyı hazırlıyormuş. Piyasada ellerinde kalmamış. Belki hani kitapçılarda bulabilir hani izleyicileriniz dediler. Ee, kitap şunu anlatıyor abi. Kitap dipi anlatıyor. Bak hani şey değil, Teoman şarkısı, hani dibe vurduysan ya da hala düşüyorsan, o o dibi değil. Hani ben de dip o zannederdim şu kitabı okuyana kadar. Hani bir kitabı okudum ve hayatım değişti. Değil değil öyle değil ama yani bir kitabı okudum ve hani dip neymiş ve niye dipteymişsin, niye kendini dibe batmış gibi hissetmişsin, bunu o kadar güzel anlatıyor ki. Aslında bu biraz önce anlattığım konu, hani bir, bir, bir beş altı dakika yedi dakika neyse anlattığım konu bu kitabın e, arka planında anlatılan şey aslında. Aslında bunun, bu kitabın anlattığı şey dibe niye düşülür?
Dipte ne olur? Dipten çıkmak için aslında daha önceden ne yapmış olman gerekir? Bunları anlatan enteresan bir kitap. Bak mesela şey, bu kitaptan böyle kısım kısım pasajları da Instagram hesabımda yayınladım. Instagram'ı da takip edin. Instagram'ı takip edin. Oradan devamlı paylaşımdayım. Mesela orada çok hani beğendiğim bir bölüm vardı. Biraz da kendime hani şey kendime birazcık benzettim gibi hissettim. Çünkü bazen öyle hissediyorum kendimi. Ulan ben acaba ne oluyorum falan diye. Bak size hemen onu okuyorum. O kısmı okuyorum sadece. altıncı ya da on ikinci yeni projesi üzerinde çalışan bir girişimci tanıyor musunuz? Merhaba. Birinden diğerine geçer ve ne zaman bir zorlukla karşılaşsa daha yeni, daha kolay ve daha iyi bir fırsata atlar. Merhaba. Ve bir arayış içindeki bu kişi asla aradığını bulamaz. Merhaba. Bu da yengenizin telefonu bu arada. <laughs> Bu kısım o kadar önemli bir yaraya parmak basıyor ki. Yani sadece kitabın şu pasajı için bile bu kitabı almaya değer. İçerisinde çok iyi bilgi var. Yani bak bilgiler demiyorum. Bazı kitabı alırsın elli tane şeyden bahseder, kafa olur çorba. Bu dibe düşmek, dip nedir? Dipten çıkmak için aslında ne yapmış olman gerekir anlatan çok iyi bir kitap. Seth Godin'e teşekkür ediyorum. Seth Godin beni seyrediyordur muhakkak. Seth Godin'e teşekkür ediyorum bu kitap için. Ee, bunu da yanlış hatırlamıyorsam ben şeyden Barış abiden gördüm. Barış Özcan'ın videosu diye eğer yanlış hatırlamıyorsam. Ee, ona da böyle bir kitabı önerdiği için teşekkür ederim. Çok güzel bir kitap. Gerçekten çok güzel bir kitap. Edinmenizi tavsiye ederim. İyi bir kitap. Hani yetmiş iki sayfalık kitap, iddia ediyorum eğer hani iş hayatıyla alakalı birazcık okumayı seviyorsanız bir gün içerisinde bitireceksiniz bu kitabı. Evet, bugün de dilim döndüğünce birazcık Erşah abi nasihatları mı diyelim artık, Erşah abi videosu ayarlamaya çalıştım. Bu Erşah abi videosu hani otuz bir gün otuz bir yayın challenge'ında her hafta bir tane olacak. Çünkü bunu seven genç kardeşlerim biliyorsun ben hep söylüyorum ya, tek umudum gençliktedir. Bütün umudum gençliktedir. O yüzden hani genç kardeşlerime şu kadarcık faydam oluyorsa acayip mutluyum. Umarım hani Erşah abi videolarını seviyorsunuzdur. Bununla alakalı görüşlerinizi aşağı lütfen şey yapmayı unutmayın. Daha önce de söyledim, gene söylüyorum, beni Instagram'dan lütfen takip edin. Yani Instagram follower sayımı arttırmaya çalışmıyorum. Orada çünkü daha fazla paylaşım yayınlıyorum. Hani hikayeler falan günlük ve dışarıda falan çekimler yapıyorum. Dün mesela şeyi yayınladım ya. Ne o? Ee, köyden geçiyorduk, bir İngiliz köyünden. Hani İngiliz köyündeki evleri falan gösterdim. Onu videoda videosunu yapmak çok zorken bu tık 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 hikayede çok güzel oluyor. O yüzden hani takip ederseniz mutlu olurum. otuz bir gün otuz bir yayın challenge'ının ikinci videosu şu anda geldi. Yarın biliyorsunuz ki bir canlı yayın var. Canlı yayınlar pazartesi, çarşamba, cuma akşamları Türkiye saatiyle yirmi iki otuz, İngiltere saatiyle yirmi otuzda. Canlı yayınları da kaçırmamanızı öneririm. Orada acayip eğleniyoruz. Böyle hani Erşah abi gibi vır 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 şeyi yok. Böyle biraz daha geyikli şakalı. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz şu beğen tuşuna basmayı, hala abone değilseniz kanala abone olmayı, bir de ben içerik attıkça size hani bildirim gelmesini istiyorsanız şu zil tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Bugünkü yayın burada bitti. Yarınki yayında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Güzel kitap.